Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün nohutlu pilav yapıyorum. Nohutlu pilavım için malzemelerim: yarım çay bardağı sıvı yağ, iki su bardağı pirincimi yıkadım, süzgecimi aldım, bir yemek kaşığı tereyağı, tuz ve burada cezvede şu anda haşlanmış olan nohutumu bir defa kaynatıyorum. Bir kase nohutum var. Şimdi tencereme sıvı yağımı alıyorum ve ısınmasını bekliyorum. Tencerem zaten sıcaktı. Yağım ısınmaya başladı. Ben pilavın pirincimi daha önceden suya ıslatmıyorum. Sadece yıkadım. Suda bekletmiyorum yani. Pirinçlerimi iyice yıkadım. Bu aşamada tuzunu da ilave ediyorum. Ben Kaya tuzu kullanıyorum. iki çay kaşığı tuz ilave ediyorum. bir çay bardağı pirinci bir çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Ben kaya tuzuyla oranını daha iyi ayarlayabiliyorum. İnce tuzla oranını biraz eksik oluyor. O yüzden kaya tuzu kullanıyorum çoğunlukla. Daha iyi oluyor. Bu aşamada tereyağımı ilave etmiyorum. Tereyağımın yanmasını istemiyorum çünkü. Pilavlarım böyle birbirini tutup kum tanesi gibi dağılıp dağılacak kıvama gelene kadar pirinçlerimi iyice kavuruyorum.
Pirinçlerimizi kırmamak için yavaş yavaş karıştırıyoruz ve arada bir karıştırıyoruz. Bu arada cezvemdeki nohutlarım da bir taraftan kaynıyor. Haşlanıyor. Aslında haşlanmıştı. Dondurucudaydı bunlar. Ama ben yine biraz daha yumuşak olmasını istediğim için biraz daha kaynatıyorum. Dediğim gibi ben pirincimi daha önceden hiçbir zaman ıslatmıyorum. Zaten aniden karar veriyorum pirinç pilavı yapacağım zaman. Islatmadığım için de bir bardak pirince iki bardak su ilave ediyorum. Ve biraz kavrulduktan sonra tereyağımı ilave ediyorum, bir kaşık. Tereyağı bulaşığı kalmasın diye şöyle sıcak pirinçlere daldırıp çıkaralım. Pirinçlerim bu şekilde iyice kavruldu. Bakın birbirinden ayrıldı. Bu aşamada nohutlarımı da ilave ediyorum.
Pirinçlerim yeterince kavruldu. iki bardak pirincime dört bardak suyumu ilave ediyorum. Bu arada aygazın altını en kısık ayara getirdim. Suyunu ilave ederken ben o şekilde yapıyorum. Bir anda eliniz yanabilir. Nohutlarda olduğu için suyunu bir anda çekebilir. Onun için dikkatli olalım. Kontrollü bir şekilde pilavımızı pişmeye bırakalım. Zaten sıcak su koyduğum için hemen kaynayacak. Kaynayana kadar yüksek ateşte kaynadıktan sonra altını kısıp ben ocağın en küçük gözüne koyacağım kaynamaya başlayınca ve orada da en kısıkta yavaş yavaş pilavımız pişecek. İyice kaynamaya başlasın. Pilavımız suyunu çekene kadar kısık ateşte ocağın en küçük gözünde pişmeye bırakıyorum. Piştikten sonra görüşürüz. Pilavım suyunu çekti. Altını kapatıp bir on dakika demlenmeye bırakıyorum. Bu şekilde demlenme aşamasında kapaktaki buharlar içine akmayıp akmasın diye, yani tane tane olması için bu yöntemi mutlaka yapıyorum. Benim pilavım pişti. Tane tane oldu. Beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, videoma yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram adresimi açıklamalar kısmına yazacağım. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.